AK Parti Isparta Milletvekili Osman Zabun ve beraberindeki heyet Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik'i ziyaret etti. Ziyarette I T S O Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri de yer aldı. Milletvekili Zabun'a görevinde başarılar dileyen Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, acilen tespit ettikleri sorunları bir dosya halinde Zabun'a teslim etti.
on dört Mayıs'ta yapılan milletvekili genel seçimleri sonucu Sayın Vekilim görev aldı. Ülkemize inşallah hayırlar getirsin diyoruz. Aynı şekilde gene Kamu İktisat Teşebbüsleri Komisyonu'nda da vekilimizin görevi var. İnşallah bu görevlerde de Isparta'mız için, ülkemiz için hayırlı hizmetlerde bulunacaktır. Isparta Ticaret Sanayi Odası olarak yönetim ve meclisimiz bizler de yeni dönemi daha aktif, daha faydalı, daha üretken bir oda olarak görevimizi yapmak istiyoruz. Özellikle ihracatımızı artırmaya, Ar-Ge çalışmalarını gerçekleştirmeye, üniversite sanayi işbirliğini geliştirmeye, hep birlikte tabii bu çalışmalarımızı, sanayicilerimize sık sık bir araya gelerek işletmelerimizin sorunlarını tartışmaya, sorunlarını masaya yatırmaya devam edeceğiz. Bizler Isparta Ticaret Sanayi Odamızın yönetimine gelirken ilimizin menfaatinde olan tüm konularda elimizi taşın altında koyacağımızı söylemiştik. Isparta'mıza yapılacak olan projelerde elbette ki tüm siyasilerle birlikte çalışacağız. Hem şehrimizle hem de üyelerimizle alakalı milletvekillerimizden destek bekliyoruz tabii ki. Şimdi vekilime arz edeceğim, bizim şu anda acilen tespit edebildiğimiz bazı konular var. Onları vekilime ve diğer vekillerimize de zaman içerisinde vereceğiz. Hep birlikte inşallah odalar, vekillerimiz, valimiz, belediyemiz, Isparta'daki tüm dinamikler Isparta'mız için bir şeyler yapmaya el birliğiyle çalışacağız. Tabii vekilimizin bugün bizleri ilk kez Isparta ziyaretlerine ticaret odasından başlaması da ayrıyeten sevindirdi. Kendilerine bizi önemsediği için de teşekkür ediyoruz. Bugünlerde piyasamızın tek sıkıntısı sıcak paraya ulaşım. Bunda üreten sanayicimizin, esnafımızın büyük sıkıntısı var vekilim. Bu konuyu kısa sürede çözersek çok çok iyi olacak. Çünkü çekini ödeyemeyen, geri dönüşümü yaptığı halde tekrar B C H'ını, kredisini kullanamayan esnafımız var. Bunlar maalesef sıkıntı oluşturuyor. Bu konularda acil önlem alırsak çok seviniriz.
Isparta iş dünyasıyla sorunların ve çözüm önerilerinin tartışıldığı çalıştayla bir araya geleceklerini ifade eden AK Parti Isparta Milletvekili Osman Zabun, siyaset kurumu olarak yaşanan sorunları çözüme kavuşturmayı arzu ediyoruz diye konuştu.
Özellikle bir takım iş adam, iş adamlarımızdan, e, tüccarlarımızdan, yatırımcılarımızdan, sanayicilerimizden bu dönem içerisinde kendilerinden özellikle beni telefonla arayarak E, bir birlikte bir çalıştay niteliğinde e, bir program yapmayı da arzu ediyorlar. İnşallah en kısa süre içerisinde ticaret odamızın organizasyonunda, e, organizatörlüğünde bunu da e, gerçekleştirelim ve oturalım e, orada bütün detaylarıyla adeta kapanalım bir odanın içerisinde. Orada bütün detaylarıyla meselelerimiz neyse bunların çözüm önerilerini, problemlerimizi ve yeni e, alanlar neyse bütün bu alanları birlikte konuşacağımız e, bir e, süreci, e, bir çalıştayı adeta birlikte gerçekleştirelim arzu ediyoruz. Orada e, diğer milletvekilimiz Mehmet Uğur Gökgöz Bey ile birlikte de iştirak ederiz, katılırız. Bir boyutuyla e, ticaret odası zaten e, başlı başına e, temel bir kurum. Ticaretin, e, sanayicinin, e, üreticinin e, şekillendiği ve örgütlendiği temel bir kurum. E, mutlaka sanayicilerimiz, tüccarlarımız, ticaret odası mensubu e, yatırımcılarımız mutlaka kendi süreçlerini takip ediyorlar ama bize düşen de e, bütün bu arkadaşlarımızla, yatırımcı, yatırımcılarımızla birlikte e, arada sizlerin köprü olması vasıtasıyla bizim de siyaset olarak, iktidar olarak üzerimize düşen neyse bunları e, gerçekleştirmeyi, bunları çözüme kavuşturmayı arzu ediyoruz. Tabii bundan önce siyasete ilk defa girmiyoruz. Daha önceki dönem içerisinde e, aktif bir rolümüz vardı ama tabii o e, rolle şimdiki rol bunlar birbirinden farklı şeyler. Yani orada bir partinin il başkanısınız ve dolayısıyla temel önceliğiniz e, partinin belli bir e, işte AK Parti'nin belli bir koordinasyon içerisinde ve sağlıklı bir şekilde varlığını, çalışmalarını sürdürebilmesini organize etmek. Yani toplumla e, teşkilat arasındaki bağı kurabilmek temel olarak yaklaşımımız bu. Ama milletvekili bundan daha e, farklı olarak toplumun bütün kesimleriyle, özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla e, sık bir diyalog, sıkı bir diyalogla e, bütün meseleleri konuşabilmek ve bunların çözüm yollarını birlikte aramak ve bizim de siyaset ve iktidar olarak da üzerimize ne düşüyorsa bunu sonuna kadar takip etmek e, şeklinde e, yürüteceğimiz bir dönem olacaktır. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. E, önümüzdeki dönemi verimli, güzel e, ve büyük bir hoşgörü içerisinde ve karşılıklı saygı, sevgi e, çerçevesinde e, yürütebileceğimize, yürüteceğimize ben e, yürekten inanıyorum. Bizim konuşamayacağımız, bizim tartışamayacağımız, bizim müzakere edemeyeceğimiz e, hiçbir konu olmadığı gibi bizim bir araya gelemeyeceğimiz de hiçbir müessesemiz, hiçbir sivil toplum kuruluş, kuruluşumuz, hiçbir e, kamu kurumumuz e, yoktur. Yani böyle bir şey bizde hiç böyle bir kesinlikle bir ön yargıya sahip değiliz. Tam tersine hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın e, hayat kalitesini, refah düzeyini arttırmak için elimizden ne gerekiyorsa bunu bütün gücümüzle ortaya koymaya azimli ve kararlıyız.
Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle sona erdi.